Gözler maçın hakemi Serkan Çınar'da ve işte mücadele başlıyor. Dimitrov. Ömer karşıladı Dimitrov. Şimdi orta şans arıyor Dimitrov. Yerden bir pas gönderdi ceza sahasına. Erdi içeriye doğru çeviriyor. Kafa vuruşu, savunma, sekte atak devam ediyor. Gol pozisyonu, vuruş ve top ağlara gidiyor. Kasımpaşa atıyor, dakika 17. Abdullah. O bölgede Adem Büyük'ün müdahalesi vardı. Şimdi yerden pas Adem Büyük, gol pozisyonu yatarak bir müdahale, seken top Evren. Köşe vuruşunu Göztepe kullanıyor. İşaret geldi. Kale sahasına doğru ters bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. Durum 1-1. Dakika 32. Göztepe beraberliği yakalıyor. Durum 1-1. Murat top aldı. Murat. Pası Şahin'e. Şahin'den Hüseyin. Hüseyin kaleye bakıyor. Hüseyin vuruş dışarıya gidiyor. Hüseyin. Serbest vuruşu Murat kullanacak. Murat şimdi ceza sahasına gönderiyor. Göztepe'li oyuncular tehlikeyi uzaklaştırma çabasındalar. Şimdi bir röveşata. Top kaleci Vedat'ta. Robledo Bustos ileriye çıkmıştı. Röveşatayı yaptı top. Kalecide kaldı ve ilk 45 dakika sona eriyor. Dimitrov topla buluştu. Dimitrov sol ayağını aldı topu. İçeriye doğru çevirdi. Bir vuruş şansı arıyor Adem. Adem bir vuruş, kaleci Vedat. Yine gole izin vermiyor kaleci Vedat. Barajı gösteriyor Murat. Şimdi serbest vuruş kullanıldı. Sarmov kaleye dışarıya gönderiyor. Bradley. Bradley'nin pası. Halil ceza sahasına girmek üzere. Halil'in pası. Ceza sahası Ali Küçük kaleci. Ali Küçük geliyordu ama kaleci Tolga dokundu topa. Murat'la oynuyor. Murat yerden ceza sahasına Ali Bilgin'e. Ali Bilgin'in topuk pası. İçeride Adem penaltı. Penaltı kararı geliyor. Vedat dikkatli. İşaret geldi. Dimitrov geldi ve top ağlara gidiyor. Dimitrov atıyor. Dakika 70. Ali Bilgin önünü kapatmaya çalışıyor. Ömer arkadaşların ileriye gidin şeklinde bir işaret yaptıktan sonra havalandırdı topu. Geriye doğru aşırılan top. Göztepe hücumu. Bir müdahale, top dışarıya gidiyor. Kaleci de ceza sahası içinde Vedat da. Şimdi işaret geldi. Korhan kullanıyor. Kale sahası ön tarafına doğru. Savunma karşıladı topu. Vedat o bölgede yükseldi. Kasımpaşalı oyuncular dokundu. Atak devam edecek. Duraklamada son anlar artık. Halil. Halil orta şans arıyor. Halil orta şansını buldu. Savunmadan sekti dışarıya gidiyor ve maç sona eriyor. Kasımpaşa Göztepe'yi deplasmanda 2-1 mağlup ediyor.